Şey de nasıl iyi misin? İyiyim Allah'a şükür de bir tane eksik kaldı. He. Dört tane var bir fırında. Ben size bir şey sorayım. Ben iki tane küçük altın vermek istiyorum. Kime? Ya işte yardım ediyorlar ya. Şey. Ben işte bir şey yapıyorum ki yani bir yardım olsun devletime tamam, yardım tamam. olsun. Şey 155'i arayın onlar da yardımcı olur Kimi? Polis, polis. Aynı. Onlar da tutarak anne gider yatırır Size makbuzunu getirir Tamam, tamam teyze. Hadi hayırlı günler Sağ Osman Gazi Belediye'miz Tüm ekipleriyle Sağda vatandaşın hizmetinde Vatandaşlarımızda büyük bir sahiplenme Kendini, şehrini, vatanını Milletini, devletini, bayrağını Bir teyzemiz Biriktirmiş oldu kendisi için en zor zaman için biriktirmiş olduğu altınlarını Cumhurbaşkanımızın başlatmış olduğu Biz Bize Yeteriz kampanyası kapsamında bu bağışı buraya yapmak istiyor. İşte bu. Türk milletinin en zor zamanda nasıl kendine sahip çıkarın en güzel örneği. Allah razı olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Allah ülkemize, milletimize dirlik, güç, kuvvet versin inşallah.